Merhabalar, uzman eğitimci ve sınav koçu Zozan Bahar Ok ben. Bugün İşin İncisi programında eğitim check-up'la ilgili sorularınıza cevap vermek için buradayım.
Eğitim check up nedir? Hangi durumlarda gereklidir?
Eğitim check up, eğitim öğretim sürecinin herhangi bir kısmında yer alan ya da herhangi bir sınav hazırlığında olan öğrencilerimizin kendilerini tanımalarını.
Peki neden eğitim check up? Bir sağlık terimi olan check up nasıl eğitime entegre ettiniz?
Eğitim check up şu şekilde, bizim yaptığımız iş tıpkı bir sağlık personelinin ya da bir doktorun hastasına uyguladığı bir check up yöntemi gibi bir şey.
Peki eğitim check up günümüz eğitim sistemimizde bir lüks müdür yoksa gereklilik midir?
Şöyle söyleyebilirim, özellikle iki yıl öncesine kadar birçok noktada lüks olarak görülebiliyordu. Zaten eğitim check up ya da sınav koçluğu dediğimiz süreç.
Zozan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Evet, Zozan Bahar Ok ben, Diyarbakırlıyım. Mersin Üniversitesi'nde felsefe bölümü okudum. Daha sonra çeşitli okullarda ve dershanelerde psikolojik danışmanlık ve rehberlik yaparak kendimi geliştirdim. Felsefe eğitiminden sonra rehberlik üzerine sınav koçluğu, eğitim koçluğu, aile danışmanlığı, kariyer danışmanlığı üzerine çeşitli yüksek lisanslar ve sertifikalar alarak kendimi geliştirdim. Şu anda halen Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde felsefe alanında doktora yapmaktayım. Gelişimime devam etmekteyim.
Eğitim check up nedir? Hangi durumlarda gereklidir?
Eğitim check up, eğitim öğretim sürecinin herhangi bir kısmında yer alan ya da herhangi bir sınav hazırlığında olan öğrencilerimizin kendilerini tanımalarını, kendilerini tanıdıktan sonra hedeflerini belirlemeleriyle ilgili onlara uygulanan bir tarama sistemidir. Bu tarama sisteminde hem psikolojik hem akademik süreçleri göz önünde bulundurulur ve çocuklarımızın doğru ve verimli ders çalışması için onlara uygun sağlıklı çalışma programı gerçekleştirilir. Bu programı gerçekleştirmek için öncelikli olarak çocuğun uyku düzeni, sağlıklı beslenmesi, psikolojik süreci, öğrenme stili, zeka düzeyi, dikkat dağınıklığının var olup olmadığı gözden geçirilir, bir taramadan geçirilir ve çocuğa bir profil çıkarılır. Bu profil hem psikolojik profili hem de akademik profili olarak çıkarılır ve aileyle beraber bu profil değerlendirilir.
Peki neden eğitim check up? Bir sağlık terimi olan check up nasıl eğitime entegre ettiniz?
Eğitim check up şu şekilde, bizim yaptığımız iş tıpkı bir sağlık personelinin ya da bir doktorun hastasına uyguladığı bir check-up yöntemi gibi bir şey. Neden? Bizler zaman zaman ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda ya da kendimizde eksiklik hissettiğimiz zamanlarda gidip check-up yaptırıyoruz. Eğitim sürecinde de zaman zaman çocuklarımız çalışıyorum çalışıyorum ama olmuyor, nereden başlayacağımı bilemiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum şeklinde söylemlerle bize geliyorlar. Bize geldikleri zaman tıpkı bir hekimin hastasına uyguladığı gibi bütün sağlık sürecini taramadan geçiriyoruz, eksikliklerini tespit ediyoruz ve bu eksikliklerin nasıl giderileceğiyle ilgili çocuğa yol gösteriyoruz. Fakat işimiz yine hekimlerin yaptığı gibi sağlık alanına benzetilebilir. Nasıl benzetilebilir? Hekimler ne yapıyorlar? Hastaya hastalığını söylüyorlar ve bu hastalığın nasıl giderileceğiyle ilgili ya ilaç tedavisi ya ameliyat şeklinde farklı farklı çözüm önerisi sunuyorlar. Hastanın bu noktada istekli olması gerekiyor, hekimine güvenmesi gerekiyor ve hekimin her söylediğini eksiksiz yerine getirmesi gerekiyor. Bu aynı şekilde bizim eğitim check-up sistemimize de geçerli. Çocuğu taramadan geçiriyoruz. Bu tarama sonucunda profilini çıkarıyoruz. Bu profili hem çocuğumuzla hem ailemizle paylaşıyoruz. Bu noktada bize güvenmeleri ve bizim söylediklerimizi eksiksiz yerine getirmeleri gerekiyor. Çünkü eğitim süreci uzun soluklu bir süreç ve zaman zaman çeşitli değişimlere, çeşitli dönüşümlere uğrayan bir süreç diyebiliriz.
Peki eğitim check up günümüz eğitim sistemimizde bir lüks müdür yoksa gereklilik midir?
Şöyle söyleyebilirim, özellikle iki yıl öncesine kadar birçok noktada lüks olarak görülebiliyordu. Zaten eğitim check-up ya da sınav koçluğu dediğimiz süreç check-up'tan sonraki süreç. Çocuğu bir check-up'tan geçiriyoruz. Çocuğun ihtiyacına göre çocuğa koçluk yapıyoruz. Şöyle düşünürsek iki yıl öncesine kadar pandemi ile beraber birçok insan için bu bir lükstü. Fakat iki yıl içerisinde bir pandemi sürecini yaşadık ve bu pandemi sürecinde gerek toplumsal, gerek dünya bazlı, gerek bireysel olarak psikolojik anlamda birçok durumdan etkilendik pandemiyle beraber. Bu etkiler özellikle eğitim alanında çok çok etkisini gösterdi. Yine Türkiye olarak buna çok rahat entegre olduk. Hemen e-eğitim sistemine geçtik. Yani internet üzerinden eğitimlerimizi tamamlamaya çalıştık. Kendimizi bu anlamda donattık diyebilirim. Fakat psikolojik anlamda yeterli gelmedik. Çünkü neden? Psikolojik anlamda online destekler Z kuşağı dediğimiz çocuklarda yeterli olmuyorlar. Bu yüzden günümüzde, yani bu son iki yıldır gelen süreçte artık eğitim, check-up ya da sınav koçluğu sistemi kesinlikle bir gerekliliktir. Çünkü gerek pandemi sürecinin etkisi, gerek Z kuşağı dediğimiz çocuklarımızın kendi ebeveyn desteğini reddiyle, ebeveynlerle çatışmasıyla oluşan süreçte artık her eğitim öğretim sürecinde yer alan çocuğumuzun bir sınav koçuna ya da bir eğitim check-up'a ihtiyacı var diyebiliriz. Tabii ki şu anlamda kendisiyle alakalı bir hedef var ise, yani eğitim süreciyle alakalı bir hedefi var ise ya da hedefi belirsiz ise gelip koçla beraber bu hedefi belirleyip bu hedefe ulaşma noktasında çaba sarf etmesi gerekiyor diyebiliriz. Tamamen bir gereklilik.
Eğitim check up sürecinin eğitim koçluğu sisteminde sağlıklı işleyebilmesi için koşullar var mıdır?
Kesinlikle vardır. Demin de bahsettiğim gibi özellikle çocuğumuzun, yani eğitim check-up uygulayacağımız ve bu uygulama sonrasında koçlukla beraber kariyer planlamasını uygulayacağımız çocuğun istekli olması gerekiyor. Çocuk istekli olmadığı zaman yol alamıyoruz. Zaten eğitim check-up dediğimiz sistem ya da akabinde devam eden koçluk sistemi çocuğumuzun isteğiyle beraber başlayan bir süreç. Çocuk bunu isteyecek. Yanımıza geldikten sonra mevcut sistem çocuklarımıza aktarılır. Bu mevcut sistemin içerisinde çocuklarımızın yapması gerekenler vardır. Ailelerimizin yapması gerekenler vardır. Bunlar onlara aktarılır ve karşılıklı bir mütabakata varıldıktan sonra bir deneme sürecine girilir. İlk etapta ilk bir ay Çocuk ve koç birbirini tanımaya çalışır. yirmi bir gün kuralı esas alınarak çocuğun hem akademik düzeyi hem de kişisel düzeyi yakın bazlı takip edilir ve yirmi bir gün sonucunda çocuğa ve aileye geri dönüt olarak aktarılır diyebiliriz. Burada uzun soluklu bir süreç. Çünkü çocuklar başlangıçta çok istekli olabiliyorlar. Zaman zaman bu istek azalabiliyor. Çocuk bir an önce en iyi sonucu elde etmek istiyor. Fakat bir an önce en iyi sonuç gelmeyebiliyor. Bazen inişler çıkışlar olabiliyor. Çocuklarımız erken demoralize olabiliyorlar. Bu noktada çocukların hani istikrarlı olması noktasında da yine koç devreye giriyor. Hem motivasyon olarak çocuklarımıza yardımcı oluyoruz hem de çocuğumuzun akademik düzeyini çocukla beraber planlıyoruz ve uygulamasına yardımcı oluyoruz.
Eğitim check up sadece sınav başarısına mı etki eder? Öğrenci üzerindeki etkileri nelerdir?
Sadece sınav başarısı değil, bizim burada temel olarak özellikle çocuğumuzun kendisini tanımasına. Şunu bilmekteyiz, her insanın içinde var olan farklı farklı potansiyeller vardır. Fakat gerek çocuklarımızın ailesi, gerek çocuklarımızın kendisi bu potansiyellerin farkında değiller. Bizler çocuklarımızla beraber kendilerinde var olan potansiyeli ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Çocuk kendisinde var olan potansiyeli gördükten sonra bu potansiyeli performansa çevirmesi noktasında ona yardımcı oluyoruz. Örneğin diyelim ki günümüz eğitim sisteminde liselerde on birinci sınıfa geçişte alan seçimi yapılmakta. Öğrencilerimizi sayısal, eşit ağırlık, dil ya da sözel olarak alanlara ayırmaktayız. Bu alanlara ayırırken çocuklar taramalardan geçiriliyor ve çocukları kategorize ediyoruz. Zaman zaman bu alanlarda sağlıklı ayrımlar yapılmadığını da görebiliyoruz. Örneğin çocuk ailesinin ya da çevresinin isteğiyle doktor olacağım diye sayısal seçebiliyor. Fakat çocuğun eşit ağırlık, yani hukuk ya da psikoloji, psikolojik danışmanlık diyebileceğimiz eğilimleri çok daha belirgin ve çok daha ön planda gözlenebiliyor. Hani bu süreçlerde bizler devreye giriyoruz ve çocuklara, ailelere bunları aktarıyoruz. Fakat İşin sadece eğitimsel ya da akademik boyutu değil. Çocuğa kendini tanımasını, kendisinde var olan performansı fark etmesini, kendisinin performansına uygun hedefler belirlemesini ve bu hedefler doğrultusunda hem doğru ders çalışmasını, hem zaman yönetimini, hem de sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmasını sağlıyoruz. Bu sağlıklı yaşam tarzı dediğimiz şey nedir? İnsanoğlu geçmişten günümüze iki yönlüdür. Nedir? Ruh ve beden dediğimiz iki farklı unsurun bir araya gelmesiyle oluşan varlıklarız. Gerçi günümüzde bile hala bu tartışılıyor. Fakat genel eğilim bu şekilde. Bu şekilde olduğu için çocuklarımızın da hem akademik yönü hem de sosyal yönü ön planda olmalı. Burada biz koçlar çocuklara bir rol model oluyoruz. Örneğin kendimden örnek vereyim. Ben hem bir eğitimci ve sınav koçuyum hem de aynı zamanda dağcılık yapıyorum, tenis oynuyorum gibi farklı farklı kamp yapıyorum, kampingler yapıyorum, seyahat etmeyi çok seviyorum. Birçok ülkeye seyahat ettim. Bu şekilde çocuklarımıza rol model olmaya çalışıyoruz. Peki bu rol model dediğimiz nedir? Zaman yönetimi. Zamanı iyi planlıyoruz. Yani iş zamanı çalışıyoruz. Gezme zamanı geziyoruz ve bunların hepsini çocuklara planlama doğrultusunda öğretmeye çalışıyoruz. Çocukların hem akademik yönünü hem de kaliteli yaşam dediğimiz yönünü desteklemeye çalışıyoruz.
Pandemi döneminin eğitim sürecinde yarattığı değişimlerin öğrenci ve eğitim koçluğuna yansımaları nelerdir?
Ortalama iki yıldır hem dünyada hem de Türkiye'de bir pandemi süreci yaşadık ve çok istenmeyen etkiler bıraktı. Hem eğitim sistemimizin üzerine hem psikolojilerimizin üzerine çok istenmeyen etkiler bıraktı ama inşallah artık yavaş yavaş kurtuluyoruz bu gelinen son süreçte. Etkiler şu şekildedir. Aslında koçluk sistemine olumlu bir etkisi oldu. Nasıl olumlu bir etkisi oldu? Kitlesel rehberlik yetersiz kaldı. Çocuklar artık kendisini tanımak, potansiyellerini ortaya çıkarmak için bireysel koçlara yöneldiler. Bu şekilde iş sahasının değeri arttı diyebilirim. Fakat çocukların psikolojik süreçleri olumsuz etkilendi. Eğitim evet çok ciddi bir şekilde hemen entegre olduk ve şey yaptık fakat eğitim süreçleri tam anlamıyla istediğimiz gibi olmadı. Çünkü neden? Teknolojiyi çocuklara tam anlamıyla açtık. Açmak zorunda kaldık. Bu teknolojiyi açtığımız zaman çocuklar bunu faydalı da kullanabildi, amacı dışında da kullanabildi. Biz hep şunu deriz. Teknoloji gereklidir, olması gerekir. Fakat doğru kullanıldığı müddetçe zaman zaman hani pandemi sürecinden önce ailelerimizle beraber çocuklara teknolojiyle alakalı saatler belirlerdik. Fakat pandemiye girdikten sonra eğitim sisteminin de e-eğitim hale dönüştüğünden dolayı böyle bir kısıtlamayı kaldırmak durumunda kaldık. Burada çocuklarımız ikiye ayrıldı. Bunu sağlıklı değerlendirip kendisini geliştiren çocuklarımız, bir de kendi sağlıklı değerlendiremeyip tamamen teknoloji bağımlılığını ileri düzeye taşıyan çocuklarımız oldu. Bu noktada dediğim gibi bizler devreye giriyoruz. Çocukların hem bu teknolojik bağımlılıklarını, hem yaşadıkları psikolojik süreçlerini, hem ebeveyn çatışmasını hepsinin önüne geçmek için hem ailelerimize hem de çocuklarımıza yardımcı oluyoruz.
Zozan Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Şöyle özellikle velilerimize, ebeveynlerimize ve çocuklarımıza şunları söyleyebilirim. Her çocuğun farklı bir algılaması, farklı bir kapasitesi, farklı bir zeka düzeyi ve farklı potansiyelleri var. Bunları açığa çıkarmak için bir uzman desteği gerektiğini düşünüyorum ki günümüzde bu artık bir gereklilik. Çocuklarımızın sağlıklı hedefler belirleyip bu sağlıklı hedeflere yürümesi noktasında ebeveynlerimiz çocuklarımızın da yalnız olmadığını bilsinler, bir uzman desteğine başvursunlar. Bu şekilde çocuklarımızın hayallerine koçlarla beraber imza atmasına ön ayak olsunlar diyeyim. Bu arada bizi izleyen herkese ve Sözlük Global ekibine bu sıcak ağırlamaları için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.